Bireysel yapacakları kesinlikle eğitimde olduğu gibi yapıştırabiliyorlar. Kesinlikle devam.
Çocuk
Bir şey sorayım. En üstte bir çocuğun resmi var. Bu o çocuğun programı.
Bu o çocuğun programı. Benim sınıfımda şu an bunu aktif uygulayabildiğim 3 öğrencim var. Bunlar da kendi programlarını oluşturuyor. Tabii lütfen alın. Lütfen alın. Ki bunlar dediğim gibi şeylerin içinde de var. Biraz önce hocamız anlattı ya, o OTEKDU'nun girerseniz sayfasına bunları çok daha detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz.
Şimdi diyebilirsiniz ki
Şimdi hocam mesela bu çocuk için sabah ilk geldiği zaman bu iş.
Evet. Mesela diğer öğrencim için, tabii bakın bunu da söyleyeyim.
Bunu söküyor mu?
Bunu söküyor mesela, bunların karşılıkları var.
Onu söküyor mu?
Mesela bireysel odasının kapısında videoda göreceksiniz. O yüzden video diyorum. Bireysel odanın karşısında bunun aynısı var. Çocuk gidiyor bununla birlikte. Karşısında var, karşısına gidip yapıştırıyor bu şekilde. O zaman diyor benim işim burada. TEACCH masasında da var. Şu masalarda gezme şansınız olursa göreceksiniz. Hepsinin karşılığı var.
Hocam şimdi mesela çocuk bunu söktü gitti oraya yapıştırdı, o orada kalıyor.
İşi bitti. Yaptı çalışmasını, tekrar geliyor, tekrar o kapıdan söküyor onu, tekrar gidiyor.
Buraya geri yapıştırıyor.
Şurada bir kutu var hocam. Şöyle hatta sınıfımda kullandığım kutum da burada. Bunların altında şöyle bir kutu var. İşi biten atölyeyi içine atıyor. Ben bu arada ondan önce şunu buraya getiriyorum. Çünkü öğrencilerim henüz tam buraya atlamayı bilmiyor ama bildiği zaman gerek duymayacağım. Ha diyor, ben diyor şimdi müzik alanındayım. Müzik alanına gidiyor, orada yapıştırıyor. Zaten biz görevli olarak sınıfın içinde olduğumuz için bekliyor oluyoruz. Hemen müzik alanındaki çalışmasına gidiyoruz. Sadece bağımsız tek başına çalıştığı alanlar, hemen şuradan göstereyim. TEACCH masasında bağımsız oluyor. Profesyonel olduğu kutuları yapıyor. Oyun alanı mesela, eğer oyun alanını iki şekilde tasarlıyoruz. Birincisi yapılandırılmış, biri yapılandırılmamış. Eğer yapılandırılmışsa ben neyle çalışacaksa, oyun topları, işte belli bir oyuncakla oynama, neyi çalışmışsam orada ben bulunuyorum. Ama yapılandırmamışsam, onun kendi başına özgürce hareket etmesini istiyorsam onu oraya kendi başına bırakıp bağımsız hareket.
bunun içerisinde bakın şurada altta kartlar var. Bunun içerisinde sesi kaydediyor. Sesi kaydettikten sonra çocuk konuşamıyorsa kartın üzerinde bunu okuttuğu an, hani az önce söyledi ya, tuvalete gidiyor, çekiştiriyor ama herhangi bir cümle kullanamıyor. Kullanamıyorsa ne yapacak? Bunu yapacak. Veya hiç olamadı, kart üzerinde. Onun için diyoruz ki resim geliştirme şuna dair. Veya bunu işte istediğiniz yere koyabilirsiniz. Bakın burada farklı aparatlar var. Burada farklı kartlar. Burada temel dersler var. Şimdi burada çocuk diyelim ki bir köşeye gidecek. Bu sefer şunu yapıyor. Diyelim ki bu köşede etkinlik yapmak istiyor. Bu sefer kartı aldı. Çocuk kartı aldı. Bakın burada hangi alan var? Bilgisayar alanı. Eşledi ve çocuk burada. Şimdi şöyle bir şey var. Bizim en büyük sıkıntımız şu. Çocuğun ne kadar kullanacağını bilmesi gerekiyor. Burada timer var. Timer'ı otomatikman kuruyoruz. Bu sefer timer geri gidiyor.
Çaldığı an diyorum ki etkinliğin bitti, artık buradan kalkan yok. Veya diyelim ki burayı kullandı. Bu sefer çocuk nereye gidecek? Buradaki keçiler resimde var. Çocuk bu sefer buradan farklı bir şey yapacak. Nedir? Bağımsız yaşam beceri. Çocuk ne kullanacak? Kettle'dan etkinliğini yapacak. Çocuk kartı buraya koydu, kullandı, geçti. Zaten görseller çocuğun geçişini sağlıyor. Ve şunu yapıyoruz aslında. Biz belki özellikle şu hatayı yapıyoruz. 40 dakikaya okuma yazmayı sığdırıyoruz, çocuk sıkılıyor. Buradaki mantık da etkinlik geçişleri. Çocuk işte oyun oynama becerisini geliştirecek, bu sefer buraya geçiyor. Çocuk spor etkinliği yapıyor. Bunlar istasyonlar diye geçiyor arkadaşlar. Buraya geçti. Yani alanı çocuğun özelliklerine göre siz belirliyorsunuz. Kendi imkanlarınıza ve çocuğun özelliklerine göre belirliyorsunuz. Ve çocuk böyle bir de görseller yine geçiş yapıyor. Dil varsa konuşuyor, dil yoksa resim geliştiriyor, yardımcı teknolojiniz varsa.